Merhamet yorgunluğu nedir? Tanımı, belirtileri ve derin izleri nelerdir? Merhamet yorgunluğu yoğun şekilde duygusal destek sunan bireylerde görülen bir tükenmişlik halidir. Bu durum özellikle sağlık çalışanları, öğretmenler, terapistler, sosyal hizmet görevlileri, anneler, manevi rehberlik yapanlar ya da çevresi için sürekli destek olmaya çalışan kişilerde sıklıkla rastlanır. Peki bu yorgunluk nasıl hissedilir? Şöyle hissedilir. Sürekli bir yorgunluk hali vardır. Fiziksel olarak çok zor bir şey yapılmamış olsa dahi bile ruh sürekli bitkin hisseder, ilgisizlik hali başlar. Eskiden duyarlılık gösterilen olaylara karşı artık duyarsızlaşma başlar. Vicdan çarpışır, yardım etmek istenmez bu yorgunlukla ama edilmeyince de suçluluk doğar. İçsel çatışma başlar. Bu insanlar beni neden bu kadar yoruyor ama hala neden vazgeçemiyorum gibi içsel çelişkiler oluşur. İşte öfke patlamaları başlar. En çok merhamet edilen kişilere karşı bile sabır taşar. Merhamet yorgunluğu yaşayan kişi giderek artık şunu hisseder: Ben herkese iyi gelirken kendime zarar veriyorum. Ama çoğu zaman da bu duygunun adını koyamaz. Çünkü iyilikle, sevapla, şefkatle ilişkilendirilmiş bir çaba içinde olmak kişiye içsel olarak kutsal bir görev gibi gelir ve kendisini feda etmeyi fazilet zanneder, yanılgısına da girer ve burası çok kritik bir noktadır. Kendisini yakan mum başkalarına ışık olur ama sonunda kendisi kalmaz, biter. İşte merhamet yorgunluğu bu yanmayı fark edip alevleri kendi içine çevirmeye başladığında ortaya çıkar. Peki merhametin sınırsızlığı neden iyilikte ölçüsüz olunca zarar verir? İyilikte ölçüsüz olmanın zararları yani. Merhamet sınırsız bir kaynakmış gibi yaşandığında kişiyi hem ruhen hem zihnen tüketen bir hale dönüşür. Oysa her duyguda olduğu gibi merhametin de sınırı, zamanı, yönü ve amacı olmalıdır. Sınırsız iyilik, iyilik olmaktan çıkar bu durumda. Çünkü iyilik bilinçli yapılmadığında maalesef ki bağımlılık üretir. Yardım edilen kişi artık kendi iradesini kaybetmeye, sürekli dış destek almaya, dış destek yaşamaya alışır artık. Ve yardım eden kişi ise ben olmasam bu kişi çöker duygusuyla bir tür tanrıcılık oyununa girer.